Bunu nasıl söyleyelim? Çünkü Aziz Bey o zaman Akçakoca'da ziraat mühendisi, yüksek ziraat mühendisi olarak çalışıyor. Oradan özel sektöre geçiyor. Özel sektöre fabrika müdürü yapıyor. Fabrika müdüründe gayet güzel teklifler yapılmış kendisine. Sen birdenbire gel fabrika müdürlüğünü bırak. Kardeşim git bilmediğin bir ülke. Her şeyiyle evet özde bağlılık var. Hani bir Azeri şairimizin dediği gibi kanı birge, dini birge, kardeşlerim diye ben dinlemiştim onu da çok duygulanmıştım. Kanı birge, dini birge, kardeşlerim. Bu kardeşlerimizi vefa borcu olarak gideceğiz ama bunun gidişinde elbette bir insanın bünyesinde bedeli olacak diye.
Aynı saatlerde Bolu'da bir mekanda Kutlu Kadir Gecesi'nin bir yarısında uyandı Aziz Kırveli. Rüyasında gördüğü ve çözümleyemediği bir takım hadiselerin şaşkınlığı içinde hayır olsun dedi kendi kendine, hayır olsun. Hayırdı. Üstelik müjdeli bir haberdi.
Bahattin abi geldi rüyamda. Dedi ki iki tane kümbet var. Kümbetin oraya dedi Aziz Bey bu dedi kümbetin içine gireceksin. Burayı düzenleyeceksin dedi. Ben de dedim ki ya Bahattin abi bu kadar insan var yani bunların arasında dedim. Bana mı düştü dedim yani. Benden daha layık olanları var bu işe. Deyince ona dedi senin dedi karar vermeye hakkın yok dedi. Orada içeri girdikten sonra ne yaparsan yap dedi. Kapıyı araladım. İçeride yılanlar, çıyanlar, yarasalar böyle çok korkunç bir loş hava var. Tabii bağırışıyorlar falan. İrkildim ve korktum. Biraz geri çekildim ama dedim dönmemeliyim dedim yani. Böyle. Tekrar döndüm. Euzu Besmele'yi çektim. Amene Resulü okumaya başladım böyle. Amene Resulü'yü okurken onların sesi daha yükseldi böyle. Saldırıya geçtiler. Ben bir daha okudum. Ses tam böyle pik noktaya ulaştı. Ben de çıldırıyorum artık. Onlar da çıldırıyor. Tam o ara ben bir daha okudum Amene Resulü. Üçüncü de böyle yarısına doğru hiç unutmuyorum. Böyle vafu anna, vafirlena, verhamna diye ama şey değil yani öyle bir okuma şeklinde değildi. Sanki bir dua gibi, bir yakarış gibi vafu anna, vafirlena diye çok aşırı derecede bağırdım böyle, feryat eder gibi böyle. O ara içeri aydınlandı. Bir baktım içeride bütün o yarasalar, yılanlar, çayanlar hepsi kemik ceset olmuş yerlere dökülmüş böyle. Onları temizledim oradan. Temizledikten sonra <coughs> Kabrin kapısını açtım. Açtıktan sonra uzun bir büyük şey var, mefta var, ceset var. Tuttum kaldıramadım. Geri döndüm. Bahattin abi biri gelsin bana yardım etsin dedim böyle. Birisi geldi. Kaldırdık. Etrafını temizledik. Temizledikten sonra o arkadaş bana dedi ki abi dedi bunlar ne zaman ölmüşler dedi böyle. Ben de dedim ki ya bunlara dedim ölü denmez, sen hocamı duymadın mı? Hazreti Hamza'ya dedim radıyallahu anh'a toplu iğne batırsalar bugün vallahi kan akar diyor dedim. Bunlar şehit dedim. Belki 500 sene önce vefat etmişler. Onlara ölü dönmez dedim. Sakın dışarı çıkınca da dedim kimseye söyleme dedim sırlarını. Sıcaklığından anladın deme dedim. He abi daha dedi sıcacık dedi böyle. Neyse üzerini örttük ve kabrin kapısını kapattık. Kümbeti şey yaptık. Dışarı çıktık. Hava böyle güneşli. Bir böyle erik ağacı gibi hatırlıyorum. Küçük bir erik ağacı. Erik ağacının yapraklarının arasından böyle güneş hüzme hüzme aşağı iniyor. Dibinde bir rahle var. Taştan bir rahle var böyle geniş. Rahlenin üzerinde risaleler var. Bir baktım risalelerin arasında siyah bir kitap var. Dedim ki ya bu siyah kitabın dedim şeyde ne işi var yani risalelerin arasında. Hemen diz çöktüm, oturdum. Birinci sayfayı açtım. Bir ayet yazıyor. Ayeti tabi hatırlayamıyorum. Yani okudum o anda, hatırlayamıyorum. Altında buralarda debelenip durmayın. Hedef Almata, Almata diyor.
Akşam artık rüyasını anlatıyor Aziz Bey. Detaylı olarak. O zaman dedi ki herhalde kardeşim sana bu iş tahakkuk etti. Sen Kırgızistan'a sana sefer gözüktü. Nasıl gidecek? Fabrika müdürü yapıyor. Fabrika müdürüne anlatıyor durumu. Diyor ki benim Kırgızistan'a gitmem gerekiyor. Fabrikanın sahibi de diyor kendisine kardeşim sana bir araba. Fabrikaya %50 ortaklık teklif ediyorum. Bir de ev teklif ediyorum. Senin ne işin var Kırgızistan, Kırgızistan oralarda? Sen deli misin be kardeşim senin? Aziz Bey diyor ki abi diyor ben gideceğim inşallah diyor Kırgızistan ama toparlamaya çalışıyorum işimi. Otobüse biniyor, elini sallıyor. Artık Allah'a ısmarladık der gibi.
İlk başta enteresan bir rüya ile haberdar olan, belki de tayin edilen ve sonrasında da vazifesi açıklanan Aziz Bey'in ilk durağı tıpkı rüyasında gördüğü gibi Almatı olacak. Oradan da Kırgızistan'a geçecek.
Herkes vazifesini tam anlamıyla yerine getirme telaşında. Gidenler, dünyaya örnek olacak okulların açılması için çalışacak. Karşılayanlar da bu okulların açılması için her türlü yardım elinden geldiğince yapacak. Okul açmak kolay değil aslında. Hele Türkiye'den çok uzakta, dünyanın herhangi bir köşesinde. Ancak sevgi, aşk, vefa, sadakat, erdem, idealler ve diğer gam duygular girince devreye her açıdan insanları etkileyen gelişmeler yaşanıyor. Endişeler de olmuyor değil. Özellikle daha önce örneği olmayan bir sistemi getiriyorsanız. Ancak bu endişeler Türkiye örneğiyle gideriliyor.
Ve başbakan yardımcısı, sekreteri dedi ki size dedi 15 dakika zaman ayırdı dedi. Kapıdan girerek orada usul öyle yani. Önceden planlı programlı. İyi dedik, biz de girdik içeri. Ben kolumdan saati çıkardım, önüme koydum. Celse başladı, anlatmaya başladı. Bir ara bir baktım tam 45 dakika olmuş. Ben hemen özür diledim falan. Yok yok devam edin dedi böyle. Tabii bir şey söyleyemedim daha. Kesildi orada ya. Kesildi ve başbakan yardımcısı dedi ki ben dedi bu masada 200'ün üzerinde dedi heyet kabul ettim dedi. Ama ben dedi ilk defa böyle bir şey gördüm dedi. İlk defa dedi. Ama ben size kasemle söyleyeyim. Ben ne anlattığımı bilmiyordum yani. Sonra bana Dursun Bey de Akun Bey hala o bakan dışarı çıkınca dedi ki gel şu alnından bir öpeyim dedi yani böyle. Niye diye sorduğumuzda ya dedi bu aksakal kim dedi bana. Kim bu aksakal dedi. Dedim ne aksakalı nedir dedim. Yok yok dedi. Bu ideali ortaya koyan kim dedi böyle.